Dün gene herhalde altmış tutmuş. Küfürsüz, hakaretsiz, bağırmadan konuşamayan, namı diğer krizlerin ortağı. Dünyadan bir haber altmış tutmuş yine. Burada videosunu gösterip de vaktinizi ziyan etmek istemiyorum. Ama arkadaşlar, dünyanın masasında ne varsa Türkiye'nin o masada bir sözü, bir yeri, bir temsili olmak zorunda. Türkiye'nin güvenliği boş hamasetle sağlanmaz. Pasaportumuzun itibarı öyle kuru lafla artırılmaz, artırılamaz. Yalnızlık senfonisi okuyarak güçlü ülke olunamaz. Dün Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında Bahçeli'nin çok değerli bir gazeteci arkadaşımıza Yıldız Yazıcıoğlu'na yönelik tavrını en sert şekilde kınıyor. Basın mensuplarının herhangi bir engellemeyle karşılaşmadan, saygısızlığa uğramadan görevini yapmasını sağlamak bizim en büyük sorumluluğumuz. Yıldız Hanım'a diyor ki, işine bak diyor. Hemen arkasından da bir kadın gazeteciyi itiş kakış uzaklaştırıyorlar. Bakıyoruz iki üç saniyede duvarın dibinde buluyor kendisini. İşine bak ne demek ya? Yıldız Hanım tam da işini yapıyor, gazeteciliğini yapıyor. Ama bunların artık buna tahammülü yok. Ankara'nın orta yerinde işlenmiş bir cinayeti sormayacak mı ya? Hem de iddiaların orta yerinde duran bir partinin genel başkanına sormayacak da kime soracak bu iddiaları? Sayın Bahçeli, gazeteci arkadaşımıza işine bak demek sizin haddiniz değil. O sizin haddinizi aşar. Gazetecilerin saygınlıklarına halel getirme çabası da haddiniz değil. Onlar zaten işini yapıyor. Hem de size rağmen işini yapıyor. Siz önce kendinize ve partinizdekilere işlerini hatırlatın. Önce siz kendi işinizi yapın. Ya dün akşam da söyledim. Bugüne kadar bu Bahçeli'nin Türkiye'ye hangi hayırlı hizmeti olmuş diye ben hafızamı zorluyorum, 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 bir şey bulamıyorum ya. Var mı hatırlayınız bilmiyorum. Yok. Krizden başka bir şey yok. Şimdi ya benim şöyle bir eserim var, şöyle bir projem var. Bak Türkiye'ye şöyle bir katkım oldu, şöyle bir faydalı oldum diye şöyle hafızanızı zorlayan arkadaşlar ya. Olmuş mu bugüne kadar? Bir taş üstüne taş koymuş mu memleket için? Yaptığı her gün bağırma, çağırma, öfke, nefret, hakaret, başka bir şey bilmiyor ya. Genel başkan yardımcısı çıkmış, olmadık laflar ediyor. İthamlarda bulunması yetmemiş, bir de basın meslek ilkelerinden bahsediyor. Hey yavrum hey, bunlara düştü basın meslek ilkeleri yani. Bizim gazeteci arkadaşlarımız basın meslek ilkelerini gayet iyi bilir, siz merak etmeyin. Siz kendinizden haber verin. Önce bir hukuku hatırlayın. Önce gazetecilerin mesleği nedir? Onu bir öğrenin. Bu ne hoyratlık ya? Kimse soru sormasın. Kimse gık diyemesin. Ülkeyi Ali Kıran Başkesen ortamına çevirmeye çalışıyor bunlar ya. Son olarak söylüyorum. Görevi başında hem de çok zor şartlarda işini yapan basın emekçi, emekçilerimize kimse parmak sallamaya kalkmasın. Buna da yeter diyoruz, artık yeter diyoruz.
Bu nobranlıktan, bu hoyratlıktan, bu hukuksuzluktan hep beraber kurtulacağız arkadaşlar. Ve inşallah sayılı gün çabuk geçer dediğim gibi.
Yaşanan Yıldız Yazıcıoğlu'nun başına gelen durumdan bahsettiniz. Bugün Sayın Türkeş'in eşi de M H P ile ilgili M H P'nin arkasında karanlık odakları olduğunu ve yönetimi yürüttüklerini söyledi. E, ilk sorum bu. Bu konuda ne dersiniz? E, ikincisi, seçim için umut var bir atmosferden bahsettiniz. on dört Mayıs kritik dediniz. E, Sayın Kılıçdaroğlu bir açıklamasında aslında yani yoğun bir tartışma var. Erdoğan üçüncü dönem aday olabilir mi, olamaz mı yönünde. E, Sayın Kılıçdaroğlu dedi ki Y S K üyelerini kendisi atıyor zaten, kimi kime şikayet edeceğiz? Siz bu konuda bir girişimde bulunacak mısınız? Bir itiraz dilekçeniz olacak mı Y S K'ya?
Hı? Ee, birinci sorunuzla ilgili arkadaşlar, herhalde artık herkes açık görüyor ki Sayın Bahçeli'nin
Bir ayağı siyasetin içinde, bir ayağı da her türlü yasa dışı örgüt, çete, mafya adına ne verirseniz verin yapıların içinde.
Yani bunu herkes görüyor artık. Ve bu kadar açık bir gerçek ortada durduğu halde ortağının bütün bunlara sessiz kalması, bütün bunlara göz yumması aslında Sayın Erdoğan da bütün bu yanlışlara ortak olduğu anlamına gelir. Burada bir şey söylemesi gereken, bir adım atması gereken birisi varsa o da Sayın Erdoğan'ın kendisidir. Çünkü yanında tutuyor. Ortağım diyor. Türkiye'nin yeni yüzyılı vizyon toplantısı yapıyor. Bir yanına Bahçeli alıyor, alıyor, bir yanına Çiller'i alıyor, öbür tarafa Perinçek'i koyuyor. Cumhuriyet'in birinci yüzyılında ne kadar kriz çıkartmış insan varsa, yirmi sekiz Şubat'ı destekleyenleri alıyor, Türkiye'nin yeni yüzyılını açıklıyor. Sayın Erdoğan'ın zihniyetinin geldiği noktada maalesef bu. Dolayısıyla burada hızlı bir adım atmak gerekiyor ve bu ülkeyi gerçek bir hukuk devleti yapmak için, hukukun üstünlüğünü her alanda hakim kılmak için çok kararlı bir siyasi irade ortaya koymak gerekiyor. Sayın Erdoğan'ın öyle atıp tuttuğuna bakmayın. Bahçeli ile ilgili parmağını oynatamıyor ya. Hani nerede? Niye bir şey yapamıyor? Niye buna göz yumuyor? Öyle üst perdeden konuştuğuna bakmayın. Yapamıyor. Ama eğer burada bir sorumlu alacaksak, nihai bir sorumlu, o meşhur tek imza yetkisine sahip olan yine tek sorumlu Sayın Erdoğan'ın kendisidir bu konuda. Bunu açıkça ortaya koymak lazım. İkinci sorunuza gelince, bizim hukukçu arkadaşlarımızın tamamı, ki çok güçlü bir hukukçu ekibimiz var biliyorsunuz. Bizim partimize resmen üye olan beş bin tane avukat arkadaşımız var.
Ee, bunların tamamının görüşü Sayın Erdoğan'ın ikinci dönemi doldu. Tekrar aday olma hakkı yok. Ancak ve ancak meclis kararıyla bir erken seçim çağrısı olursa anayasanın ilgili maddesi gereği bir hak doğuyor. Ama biz biliyorsunuz altılı masa olarak, altı parti olarak ilan ettik. Dedik ki eğer altı Nisan'dan önce seçim yaparsanız ve bunu da meclise getirirseniz gelin hep beraber destek verelim, meclis kararıyla seçime gidelim dedik. Ama onlar hayır dediler. Biz on dört Mayıs'ta yapacağız dediler ve yeni çıkarttıkları, kendilerine göre yeni çıkarttıkları bir tuzak yasal çerçeveyle ülkeyi seçime götürmeye çalışıyorlar. Biz de dedik, madem siz e, haklı olduğunuzu iddia ediyorsunuz, madem Sayın Erdoğan'ın bu daha birinci dönemi, o zaman yetkisi de var. Atsın imzayı, seçim kararını kendisi alsın o zaman dedik. Biz meclise niye destek verelim böyle bir şey dedik. Çünkü yetkisi var. Yetkisi dahilinde tek imzayla olacak bir işi niye meclise götürüyorsun? Çünkü hala kendilerinin şüphesi var da onun için. Bakın her şeye rağmen bu işi meclise getirirlerse ve mecliste bir oylamaya tabi tutarlarsa bilin ki kendileri de içten içe bu konuda şüpheli. Yoksa imza yetkisindeki bir konuyu tek imza ile bitirebileceği bir şeyi niye meclise getiriyor? Karar alır geçer. Ee, bizim nihai olarak, nihai olarak bu konudaki tutumumuz şu. Ülkedeki kahir ekseriyetle hukukçuların da söylediği gibi bu Sayın Erdoğan'ın ikinci dönemidir. Tekrar aday olma hakkı anayasamıza göre, mevcut anayasaya göre yoktur. Dolayısıyla eğer yeniden aday olursa, yani adaylık dilekçesini eğer ver, verir ise verdiği gün biz de ne yapacağız? DEVA Partisi olarak kendi itiraz dilekçemizi Y S K'ya vereceğiz. Ha, Y S K'nın böyle bir tabloda nasıl bir karar vereceğini öngörmek çok zor değil. Y S K'nın kompozisyona baktığımız zaman, daha önceki hükümetle olan ilişkilerine baktığımız zaman, daha önce verdiği kararları şöyle bir analiz ettiğimiz zaman böyle bir tabloda Y S K'nın ne yapacağını tahmin etmek zor değil. Ama biz bunu yapmazsak hukuk devletinin gereğini yerine getirmemiş oluruz. Varsayımlarla bir hukuk süreci işlemez. Yani biz madem bunun hukuka aykırı olduğunu düşünüyoruz, bunu yazılı olarak da Y S K'ya kaydı geçecek şekilde dilekçemizi vereceğiz. Ama Y S K'nın vereceği kararı üç aşağı beş yukarı tahmin ediyoruz. Ve dolayısıyla nihayetinde Sayın Erdoğan'ı milletimiz müsait bir yerde indirecek. Milletimizin eliyle bu işin olması çok daha isabetli. Milletimizin yeter demesi siyasi meşruiyet açısından da, hukuki meşruiyet açısından da çok daha kıymetli.